Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. FPS kötü neyse. Bugün <clears throat> endi yapacağım birazcık. Bir tık bir yapacağım. Birazcık başladım. Hadi bakalım, inşallah iyi olur. Şunları alalım. Şimdi burayı şey yapacağım. Hani portal yeri var ya, orası, orayı yapacağım. Şu tabanı bunlarla yapayım. Ben arada bir durdurup durdurup yaparım. Bir de Volcano'yu da geçmem gerekebilir. Obsidian de lazım bayağı. <clears throat> Arkadaşlar bu arada hala sunucunun en iyisi var, 295 milyon. Ay ne alaka, 2 milyon 950 ya neyse, 2 milyon 950 binlerde falan. Adam öyle bir şey yapmış ki. Neyse. Biz de gördüğünüz gibi 21 bindeyiz. <laughs> Fazla FPS düşüyor. Niye? <coughs> Arkadaşlar sesim az geliyorsa ya hasta değilim de yani çok konuşasım yok. Bir de bizimkiler evde zaten. Oğlum yetmeyecek lan bu sanırım. Evet, büyük ihtimal yetmeyecek. Neyse o zaman kırık taşı şeye çevireceğiz. Kırık taşı normale çevireceğiz. Ve bana gereken miktar şimdi 6 ile 5 30. 8 tane kömür, 32 tane şey lazım. Tamam, bende zaten taş var da kömür bir alalım, 8 tane. Fırında pişireceğim. Onları koyacağım. 8 tane. Hop. Hemen bir gidelim. Tamamdır. Alt F1 ile de oluyormuş bu arada şu şey. Alt F2 ile de durduruyormuşuz. Ay, bitiriyormuşuz videoyu. Onu yeni öğrendim. Bir de duvar var şimdi yapmam gereken de. Bazılarını bunu da kaplayacağım.
Şöyle bir şey yapacağım. Aklıma geldi. Şu yosunlu taş da kaktüsle yapılıyordu büyük ihtimal. Bende zaten farmı var o yüzden. Ya öyleyse iyi benim için. Tamam. Şimdi şu 10 mu? 1, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 7 ben yanlış saydım. 5, 8. Yani şurasını da yaparsak. Hı. Şimdi bir bakmam lazım. Bir şuradan mesela alayım. Hatta şuradan alacağım. Üşendim. <laughs> Abi acayip FPS düşüyor. Evet öyleymiş. Ya talgras diye geçiyor da kaktüs de oluyor. Tamam iyi. O zaman ben öyle yapacağım. Ben hemen şunları kazıp aya o ende gideceğim. Bekleyin. Geldim. Ya unuttum bir dakika. Devam ki. Bloğu da yapmayı buldum. Hemen onu da yapacağım ama şurayı bir yapayım.
Taş tuğlayı nasıl yapacağımı buldum da bir şunu düzenlemem lazım. Ondan sonra ilgileneceğim. Hadi be. Neyse, devam. Şimdi ben bir göstereyim. Kum ve kömür de o yüzden aldım. Bir hemen göstereyim. Ama bir elması koyacağım. Tamam. İşte böyle yapılıyormuş ama krakı... Ha. Ha, bir de kömür lazım onun için. İyi. 32 değil de 40 yeter bence. Hadi bakalım. Zaten acayip fazla kömürüm var. <clears throat> O gayet iyi valla. Benim önceki One Block'tan daha iyi oluyor neredeyse. Yapı daha fazlaydı öncekinde. 111'deki yani. Ama bu daha da artmaya başladı. Ve ben böyle bir şey yapamamıştım. Aklımda başka bir şey daha var. Ve yukarıyı büyütmek zorunda kalacağım büyük ihtimal. 3, 6. 6 lazım da. Şurayı yeniden kırıp koyacağım yeniden ya. Ya merdiven yapıp portalı yapacağım da. Onun için işte. Ya öyle mi yapsam bilemedim. Bu nasıl girdi? Aa, ne? Böyle kalmış. Zor. Neyse.
Şu FPS 1'e düşmese her şey hallolacak da neyse. Bir ben yeniden bakacağım be. Bekleyin. Geldim. Şu blokları kasmaya devam ki. <clears throat> Tamam, şimdi yine FPS düşmelerine devam ki. <laughs> Bir baksana, çok kötü ya. Ne oldu? Neyse. Bu fazla gelmemişti sanırım. 46 mı lazım oluyordu? Sanırım öyleydi. Ben 40 koymuştum. 6 eksik kalmıştı. Şu FPS düşmesinden nefret ediyorum. Ha bir de sanırım bir şey için 62 lazım. Şurası kalacak büyük ihtimal. Hadi bakalım deneyelim. Şöyle bir çıkalım şöyle. Of.
Bir saniye. Şurayı fazladan koydum. Evet, dediğim şey oldu. Aa, hatta daha da fazla lazım. Bir saniye. Ne kadar lazım kalmış? Lazım kalmış. Vay canına. 7 7 14. 14 <clears throat> lazım. Bir hemen gidip yapayım. Abi bir FPS'e düşüyor ya. Bu kadar yani. Neden bu kadar gidiyor ki? Ha bak, envanter açınca veya böyle şey başka bir şeyleri açınca filan neden FPS düşüyor anlamıyorum yani. O kadar kastıracak bir şey var mı? Ha bir de şu ekran çıkması beni daha da bitiriyor. Bak şu, O'ya basınca ki ekran çok saçma. Ha bir de şey lazım. Bir de taş tuğla koyacağım. Bana 62 lazım. 64. Fazladan yaptım. Dın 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 dın. Dararan. Evet, 4 tane fazladan kaldı.
Bunları ama bir saniye, daha tüm iş bitmedi. Daha portal koyacağım. Lava benzer bir şey yapacağım. Bayağı var yani. Şu ateş topunu sıkıştırma yöntemi var. Onu yaparım ama hiç uğraşamayacağım. O yüzden ben şundan koyacağım. Şimdi bana gerekli olan blokları almam lazım. Bak şundan kaç tane yeter? Bir 3 tane koyarım, tamam mı buraya? Bir de aşağı koymak gerekirse. Ya ben 30 tane 20 tane alayım geçeyim işte. Hadi 24 olsun. Portal için siyah blok, onda kömür bloğu koyacağım. Kaç gerekli? Gerçi oğlum olmaz ya, bir saniye. Şu end şeyini neyden yapalım? Seramiklerde güzel bir şey var mıdır? Ben seramikle yapmıştım bir ara. Ve bu end portalı öncekinden daha iyi şu an. 123'te çok kötü yapmıştım. Şimdi bunu düzeltmiş oluyorum. Abi ne kullanabiliriz ki? Ya bence de kömür bloğu yapalım geçelim. Şöyle 12 tane yaptım. Bir saniye ben oraya gidip geleyim. Birazcık uzadı video. Şimdi şurayı bir yapalım. Şimdi biraz daha fazla gerekecek. Neyse. Of. Gerçi bir saniye şöyle bir şey yapacağım. Biraz daha lazım. Hemen alacağım. Bekleyin. Devam ki.
Bir saniye, şöyle yapalım o zaman. Oraya bence turuncu halı koyayım ya. Çünkü blok olursa oradan geçme nasıl yapacağız? Ben çünkü aşağı inip yapmayı istiyorum. Aşağı inme yeri olacak, tamam mı? Oraya obsidyen koyacağım. Obsidiyenden de bir en taşına merdiven yapacağım. Oradan da ende gidilsin. Bence iyi fikir. Ama bir saniye. Şu yanları lav havuzu için yanlar. Bir dakika, yine durduracağım. Çok durdurmalı geçiyor bu video. Tamam, geldim. Hemen şunları koyayım. Yünler de kaldı bende, neyse. <laughs> Bir de şuraya ben spawner koyacağım. Hani şey, bir tane bir spawner vardı. Onu adını bak. Çıkma işini nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Evet. Anam, yanlış yaptım yine. Evet, bu işi nasıl halledeceğiz? Şöyle oldu. Tamam. İşte çıkma işlemini şurada merdiven koyarım, öyle olacak. Mecbur. Bir çıkış yöntemi bulurum da boş. Yapacağız, yapacağız. Onun için bir de cam lazım. Onu da yapacağız.
Tamam şimdi. Ben bir spawner yapıp geleyim, bekleyin. Ha, spawner dediğim de şey yani camlı yapacağım. Tamam oldu. Bir de Nether'la ilgili bir fikrim geldi. Bir de Blaze spawner yapacağım ama şöyle yapmam lazım. Şimdi şuraya bir gelelim. Şurayı kıracağım, tamam mı? Burası sandık yeri gibi duracak. Hala duracak. Tabii kıralım hemen. Burayı da Blaze spawner yapacağım. Gördüğünüz gibi. Çok kasması dışında bir sıkıntı yok. Onun dışında bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şunları da kır. Ben bir şekilde bir ayarlayacağım, bekleyin. Anam yukarıyı kırdım. Ha. O bir FPS'i düşüyor. Neyse bu video uzun video olsun ya. Uğraşamayacağım. Aga şu kadar kötü bir FPS olmasa dünyanın en şanslı kişisi olacağım ama işte. Neyse. Hemen şuradan spawner'ımı alayım. Burayı koydum. Ay tam ortada olacak. İşte böyle. Blaze spawner'ım orada. Bu da burada, tamam. Arkadaşlar bence güzel duruyor. Sizin fikriniz ne? Bence iyi gibi ya. Bayağı uğraştım. Evet. Böyle yapasım geldi. <laughs> Of. Ben kötü FPS'ten kurtulamayacağım. Abi bu ne? FPS, kötü FPS rekoru kıracağım.
Arkadaşlar FPS kötü, en kötü FPS kimdedir bende. <laughs> Ama şunu söyleyebilirim, en iyi internet benim. En iyi internetlerden biri benim artık. Pingi çok düşük. 2 saniye sonra abi blok gelmiyor. <laughs> Neyse. Bir durduracağım ve birazcık düşüneceğim ne yapabilirim diye. Bekleyin. Evet geldim. Birazcık bir düzenledim arkadaşlar. Şimdi aşağı düşüp bir yapacağım. Bekleyin göstermek için. Bekleyin. Şimdi bir göstereyim. Şurayı zaten değiştirdim ve gösterdim mi hatırlamıyorum. Öyle fazla durdurdum ki. Neyse. Buraya boşaltıp böyle yaptım. Ve alan açtım. Ya Rabbi ya şükür. Ya Rabbi ya sabır. Şimdi burayı da dolduracağız. Ben bir doldurup geleyim hemen. Belki sonlara doğru yaparız. Arkadaşlar son durum böyle. Şimdi videoyu kapatacağım çünkü artık sinir krizi yaşıyorum. Gördüğünüz gibi FPS acayip düşüyor gereksiz yere. Ben de sinirlendiğim için kapatacağım videoyu. Hadi görüşürüz. Abone olup like atın arkadaşlar lütfen. Bay bay.